Yaşlılarda kalça kırığı nedir? Tedavisi nasıl yapılır? Ameliyatsız tedavi mümkün müdür? Tedavi sırasında ya da sonrasında ne gibi riskler bulunur? Buna benzer detayları bu videoda özetlemeye çalışacağım. Kalça kırıkları nedir? Kalça eklemi dediğimiz yapı, femur başı yani uyluk kemiğinin başı ile yuvanın birleştiği bölgedir. Kalça kırıkları olarak isimlendirilen kırıklar ise femur başının ya da boynunun çevresindeki kırıklardır. Farklı tipleri mevcuttur. Kalça kırıkları her yaşta görülebilir ancak özellikle yaşlı popülasyonda görülme sıklığı ciddi bir şekilde artar. Peki kalça kırıkları nasıl meydana geliyor? Kalça kırıkları yaşlılarda çoğunlukla evde düşme ya da kaldırımda yürürken düşme gibi basit travmalarla meydana gelir. Gençlerde ise yüksekten düşme ya da trafik kazası gibi yüksek enerjili travmalar kalça kırığına sebep olmaktadır. Kalça kırığının belirtileri nelerdir ve hastalarda hangi şikayetleri görüyoruz? En belirgin şikayet kalça ağrısıdır. Kalçası kırılan yaşlı hastalar düştükten sonra çoğunlukla yerden kalkamazlar ve yürüyemezler. Hastanın kırık tarafındaki bacağı yerde yatarken ya da sedyede yatarken dışarı doğru dönmüş durumdadır. Hastalar ağrıdan dolayı sağa ya da sola dönmek istemezler. Hatta hareket bile etmemeye çalışırlar. Kalça kırıklarının tipi bizim için çok önemli. Çünkü tedavi planlamasında kalça kırığının tipine göre seçeceğimiz implant ya da protezin çeşidi de değişebiliyor. Femur boyun kırıkları ya da pertrokanterik dediğimiz kalça kırığı tiplerini daha sık görmekteyiz. Kalça kırıklarında tanıyı nasıl koyuyoruz? Kalça kırıklarının tanısı için direkt grafi yani röntgen filmleri yeterli oluyor. Ancak bazı hastalarda detaylı inceleme için tomografiye ihtiyaç duyuyoruz. Peki yaşlı hastalarda kalça kırıklarının tedavisini nasıl yapıyoruz? Yaşlı hastalardaki kalça kırıklarının tedavisini ameliyat ile yapıyoruz. Tedavide amaç hastayı bir an önce ayağa kaldırabilmek ve yürümesini sağlamak. Kalça kırıklarında ameliyat tipleri nelerdir? Yaşlı hastalardaki kalça kırığının tedavi yöntemi biraz önce de söylediğim gibi kırığın tipine, hastanın yaşına veya sağlık durumuna göre değişebiliyor. Femurun baş ve boyun kırıkları dışındaki kırık tiplerinde çivi, plak ya da vida kullanarak kırığı tespit ediyoruz. Femur boyun kırıklarında ise kırığın kaynama ihtimali çok düşük. Bu yüzden yaşlı hastalarda femur boyun kırıklarında çoğunlukla kalça protezi adı verilen tedavi yöntemini seçiyoruz. Kalça kırıkları yaşlı hastalar için tehlikeli midir? Evet, yaşlı hastalarda kalça kırıkları çok ciddi bir sağlık sorunudur ve hayatı tehdit eden bir durumdur. Yapılan bazı araştırmalarda ameliyat sonrası ilk bir yılda ölüm oranı yüzde otuzun üzerinde görülebilmektedir. Kalça kırığı ameliyatı sonrası yaşlı hastalar ne zaman ayağa kalkabilmekte ve ne zaman yürüyebilmektedir? Kalça kırığına sahip birçok yaşlı hasta, kırığın tipine ve yapılan ameliyata göre değişmekle beraber ameliyat sonrası birinci günde destekle yürüyebilmektedir. Hepinize sağlıklı günler dilerim.